Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi leş kaktüsüm. Aslında bu yavru anaç olan burada. altı yedi ay önce kesmiştim. Buna ektim. Fakat bu da bayağı büyüdü. Şimdi hem bunu hem de bunu keseceğim. Başka türlü çoğaltamıyoruz. Hem daha güçlü oluyorlar. Hem de elimizde fazla oluyor. Eskiden kıyamıyordum kesmeye ama şimdi bunun bu halini gördükten sonra, yani şu anaçtan böyle bir yavru <laughs> meydana çıktıktan sonra artık gözü kapalı kesebilirim. Başlayalım. Bıçağımı sterilize ettim. Sonrasında hem kestiklerime hem de anaç olarak bıraktığım artık ikinci anaç bitkim var. Ona biraz tarçın. Kısa tutmak adına hemen e, bunları bu şekilde üç gün kadar bekleteceğim. Daha sonra zaten hop, saksısı hazır. Gene dar ve uzun bir saksıya dikeceğim. üç gün sonra güneşte kuruduktan sonra hemen toprağa dikeceğim. Hoşça kalın.